Evet dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte Resident Evil 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım 12. bölümde bizi neler bekliyor, hadi geçip görelim.
You were a fine knight, Don Quixote.
İyi bir şövalyeydi, iyi bir şövalyeydi. Mekanı cennet olsun. Çok iyi adamdı.
You won't get away with this, Krauser.
Orospu çocuğu Krauser. En sevdiğim adamı öldürdü. Sanırım buradan değil mi? Doğru gidiyorum aynen. Götür beni gittiğin yere. Bu kim lan? Ha, Ada Wong.
Leon, there's only time to say this once, so listen up. They took your friend to the top of the clock tower. If you hurry, you might get there before she turns into one of them.
Ah, so you aren't heartless after all. I guess I should be thankful.
Yeah, you should.
<laughs> Aralarında acayip bir cinsel gerilim var. Yani kesinlikle Ada Wong'la Leon'un en kısa zamanda sevişip o stresi atmaları lazım.
Oh, nothing but the finest wares.
<laughs>
Welcome. Well then, what can I do next time then?
Bir bok yok. Çok konuşturmadan hemen devam edelim. Bu çünkü konuştuğu zaman susmuyor. Oyunda en sevmediğim şey bu adamın konuşması. Adamı çok kötü yapmışlar. Adam asla susmuyor.
There's the clock tower. Hang in there, Ashley.
Ortama, ambiyansa gel be. Oy. Bak tam şuraya alacaksın şöyle screenshot, tamam mı? Video şeyi yapacaksın böyle, thumbnail'ı yapacaksın. Çok güzel lan. Beğendim. Şak şak.
You are nothing if not unyielding, Mr. Kennedy.
Siktir lan.
However, I'm afraid it ends here. Expel this intruder!
Shit.
Benim ne zaman boyun eğdiğim görülmüş. Özellikle de bu tarz çirkin bir kadına. <laughs> Çekilin lan. Az siktir lan, hiç canım kalmamış benim. Oha, hiç farkında değilim. Evet, buradan nereye gidiyorum acaba? Mekanikal Cadence. Evet. Şuradan gidiyorum galiba. Asiktir, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Koş koş koş. Uza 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 uza. Ananı sikeyim. Ya orospu çocuğu. Koş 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 koş. Lan senin. Ne oldu lan? Dübürüne koduklarım. O ne lan? Ya bu ne ya? Ya yok anasının ki.
Next. You really know how to make someone feel welcome. Keep coming.
Abi adamlara bak ya. Her yolu deniyorlar beni yenmek için. Koş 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 koş. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun yarram? Bir bırak artık, bir bırak. İnsan gibi konuşalım, bir bırak. Bir de ben yapayım lan. <laughs> Çok iyi. <laughs> Bak bak, orada birileri gitti. Bak birileri gidiyor, bak bak bak. <laughs> Domino taşı gibi yıkıldılar lan. Çok iyi. Şimdi buradan anladığım kadarıyla yukarıya gidemiyorum. Aşağı gitmem lazım. Şimdi sıra bende. Yürü oğlum. Ha, orada biri gitti. Aşağı doğru gidiyor. Gitti. Gitti. Öldüler mi? Evet. Ne demişler? Derviş dervişe sırayla binermiş. O hazine. Abartılı saat. Mavi rengini hiç beğenmediğimi söylemiştim.
A lift. How thoughtful. You don't give up, do you?
Vallahi asansör masansör de kesin başımıza bir iş gelir ya. Bilemedim. Ne diyorsun lan? Şurada hazine var ha. Ah be. Duramadım zamanlamayı.
Kaç kişisiniz ve nereden geliyorsunuz? Bak o güzeldi. Onu tam zamanında vurdum. Güzel. Bu galiba böyle böyle çıkacak. Yavaş yavaş. Oğlum bitmiyorsunuz lan. Adamlar bitmek bilmiyor. Biraz da Magnum'la oynayayım. Sesler var, görüntü yok. Heh. Ne yapıyorsun lan?
What?
<laughs> Nasıl delik açıldı ama.
The lift!
Şuralardan bir yerden de sesler geliyor ama. Ölmedim mi lan? Ha öldü öldü, tamam. Buga girmiş. Oh be. Bir indim şöyle, rahatladım.
Give me a break already.
Kesinlikle katılıyorum Leon Baba. Bir rahat versinler artık. Ha siktir ya, ben burayı biliyorum. Burası iğrençti. Ben burayı tam anlayamamıştım. Gideceğimiz kapı orada. Evet, götten bacak Ramon orada.
Ashley.
Bizim eşliği orada. Allah'ım tipe bak ya. Götten bacak Ramon seni. Burada düşmanlarımız var. Tamam.
That son of a bitch.
İntikamımızı almaya doğru gideriz. Bir de şu Ramon'la kapışalım bakalım. Ne kadar Rambo. Galiba burada olay koşturmadan geçmekmiş. Çünkü ben koşunca kırılmıştı. Evet. Evet, tüm olay bu kadarmış. Vay anasını avradını. Oy. Ortadan ikiye ayrıldı. Evet. Açın bakalım kapıyı.
And so, I have delivered the girl to you as promised. Do tell our Lord to not forget the loyalty of his servant, Ramon.
Evet, orospu çocuğu Krauser, götten bacak Ramon. Şerefsizler.
Ashley!
Such a fool, Mr. Kennedy. To have been bestowed with Lord Saddler's and yet failed.
You talk too much.
Ah! You utterly uncivilized!
Çok iyi değil mi lan? Çok fazla konuşuyorsun deyip. Heh, şöyle.
Mongrel!
Bu ne ya abi? Hakikaten çok konuşuyor ya. Osuruktan konuşuyor. İyi, bunlar ne lan?
Allow me to show you the power I've been granted by my master. The power of God!
Tanrı'nın gücünü.
Stage is set for the final act.
İyi. Bildiğin benzin kusuyor lan.
You are nothing.
Evet, silahı bayağı güçlü yapmışım galiba. <laughs> Her şeyi full artı fullleyince <laughs> tek mermide yedik valla. Zaten profesyonelde de oynamıyorum şu an.
Ashley, no time to lose.
<laughs> Bir kimseye bir boss savaşı izletemedik ama. <laughs> Tek mermide vurduğumuzu öldürüyoruz. Olur öyle şeyler. Sinek kaydı bak, sinek kaydı, görüyor musun? Ulan şurada ne denize girilir be. Bak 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 nasıl kaçırıyor orospu çocuğu.
Where?
Eşliğiyle piyasa yapıyor. Sen Luis'i öldürdün oğlum. Kim siker Ashley'i, sen Luis'i öldürdün. Göt. Daptar koridorlar, bu ney? Kahyanın notu 1. Sizi hayal kırıklığına uğrattım lordum. Son emrinizi yerine getirmekte başarısız oldum ve oğlanı günahkar yoldan alıkoyamadım. Efendi Ramon'un gençlik yıllarındaki şeytani huyuna bir göz attım. Bir hizmetçinin arkasından Pulgarcito diyerek alay ettiğini fark edince onu özel odasına çağırdı. Ramon onu önünde diz çökmeye zorladıktan sonra cebinden çıkardığı bir şişe kezzabı yüzüne boca etti. Genç efendi hizmetçinin yüzündeki deri erirken acı içinde kıvranışını keyifle izledi.
Çarpık sırıtışı bugün bile gözümün önünde. Zaman geçtikçe Ramon'un kalleşliği daha da derinleşti. Ve o şeytani tarikat çok geçmeden onun savunmasız kalbini avlayabileceklerini öğrendiler. Şeytanlara lanet olsun. Efendi Ramon'un aklını çeldiler ve onu kuklaları yaptılar. Daha da kötüsü onu Salazar ailesinin uzun yıllardır kilitli tutmak için ter döktükleri Las Plagas'ı ortaya çıkarmak için kullanmayı başardılar. Lord Diego, içiniz rahat olsun. Kaderimizde ne olursa olsun Efendi Ramon'a sonsuza kadar göz kulak olmaya niyetliyim. Doğumumdan beri Salazar ailesinin sadık bir hizmetkarı olarak bu benim görevim ve boynumun borcudur. Abi tarikata güven olmaz. Tarikata güven olmaz. Tarikata güvenmeyeceksin. Tarikattan bir sikim olmaz anlayacaksın yani. Gördün mü?
Perfect. Won't have to swim after all.
Adamlar her yeri ele geçirmişler. Herkesi ele geçirmişler. Bilin bakalım nereden tanıdık?
Ah, damn it.
Oy!
Looking for something?
Kamera açısı güzeldi. Oğlum 12. bölüm cidden bu kadar kısa mıydı ya? Herhalde bu bölümü uzun yapan şey boss savaşı da biz onu tek deyince <laughs> birazcık kolay oldu. Evet arkadaşlar, 12. bölüm biraz kısa olacak. <laughs> Yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup aşağı yorum bırakıp like atmayı unutmayın. Beni Kick hesabımdan da takip edebilirsiniz. Başka bir oyun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.